İHH İnsani Yardım Vakfı Şanlıurfa Fuar Merkezi önünde basın açıklaması düzenledi. Düzenlenen basın açıklamasına Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili Ahmet Kaytan, İHH Doğu ve Güneydoğu Bölge Koordinatörü Barış Oktay, Şanlıurfa Müftü Vekili Osman Ekşioğlu, ilçe temsilcileri, sivil toplum kuruluşu başkanları ve çok sayıda vatandaş katılım sağladı. Basın açıklamasını İnsani Yardım Vakfı Şanlıurfa Şube Başkanı Behçet Atila yaptı.
Yükümüz iyilik, rotamız Suriye, yardım tırlarımızı Suriye'ye uğurlama törenimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. İHH İnsani Yardım Vakfı olarak Suriye'de insani yardım çalışmalarını ta savaşın başından beri yoğun bir şekilde sürdürmekteyiz. Kışın zor geçme ihtimali, çünkü önceki yıllardan tecrübeyle bunu böyle vakfımız kararlaştırmıştı. 3 ay önceden kendi çapımızda önlem alarak İHH olarak Kış Kapıda Yalnız Bırakma adlı bir kampanya başlattık.
Atila'nın konuşmasının ardından Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili Ahmet Kaytan açıklamada bulundu.
Şanlıurfa Ensar şehir, muhacir kardeşlerimizi 10 yılı aşkındır misafir etti, şükürler olsun. Bugün mutlu olduğumuz başka bir nokta var. Muhacir kardeşlerimiz geride kalan dostlarını, akrabalarını, arkadaşlarını, kardeşlerini unutmadığını görüyoruz.
Kaytan'ın açıklamalarının ardından İHH Doğu ve Güneydoğu Bölge Koordinatörü Barış Oktay, İHH bu yardım çalışmasında bir aracıdır diyerek konuşma yaptı.
Başkanımızın da söylediği gibi İHH bu yardım çalışmasında bir aracıdır. Asıl bu işin lokomotifi Şanlıurfa halkıdır. Allah razı olsun. Diğer platformlarla birlikte 2021 yılı içerisinde 1000'e yakın tır Suriye'ye gönderilmiş. Sadece Şanlıurfa'dan.
Oktay'ın konuşmasının ardından Suriye Alimler Birliği Şanlıurfa Başkanı Şeyh Muhammed Zekeriya El Mesud ve programa katılan misafirlerden Muhammed El Halid de kısa açıklamalarda bulundu.
التي ترسلها مدينة شانلي أورفا إلى إخواننا وأهلنا السوريين في الشمال السوري.
Konuşmacıların ardından Şanlıurfa Müftü Vekili Osman Ekşioğlu eşliğinde dua edildi. Edilen duaların ardından basın açıklaması son bulurken, İnsani Yardım Vakfı Şanlıurfa Şube Başkanı Behçet Atila, Şanlıurfa'dan toplam 22 tır yardım gönderildiğini söyledi.
1,5 aya yakın oldu. Bu süre zarfında toplam 22 tır insani yardım Urfa'dan gönderdik. Peygamberler şehrine yakışan bir çalışma oldu.
Programın duayla son bulmasının ardından 7 tır yardım İdlib'e ulaştırılmak üzere yola çıktı.